Herkese merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün maçlarını vereceğim arkadaşlar. Biraz geç kaldık. Tabi maçları ayarladık arkadaşlar. Daha doğrusu gol oldu. CSKA Sofya maçı arkadaşlar var şeklinde düşünüyoruz. Maç başladı. Bu başlamayan maçta değerlendirelim. Dudelange 2.5. Villarreal 2-3 gol arkadaşlar. 2-3 gol sistemi var o maçta. 1-0 2-1 arena bitebilir Villarreal maçı. O maça arkadaşlar maç boyunca ev sahibi 1.5'da alabilirsiniz. Bu da Başakşehir 2.5 alt. Malmö şu an attı. 1 ve 4.5 alt söylemiştik. Söyleyecektim daha doğrusu. Çekemedik, yetişemedik. 1 ve 4.5 alt arkadaşlar. İsteyenler dediğim üzere sadece bir gol daha alabilir. Yani maçı bakabilir. Malmö 1 burada yok buysa 2.5 arkadaşlar. Anderlecht karşılaşması. Burada hepsine var şeklinde alabilirsiniz. Bunlar başlamadı. Vaduz Rapid Wien var. Fiorentina Twente var. Fiorentina maçına ayrıyetten 2.5 gol üstü alabilirsiniz. Avusturya Fenerbahçe karşılaşmasına var. Fenerbahçe galibiyeti alabilirsiniz. Fenerbahçe ve galibiyeti ve 4.5 alt oran yükseltmek adına 1.95 arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Tekten Fenerbahçe varını oynayabilirsiniz. Ve Fenerbahçe galibiyeti 4.5 alt alabilirsiniz arkadaşlar. Burada West Ham Viborg maçında ev sahibi 2.5 gol üstü, ev sahibi 1.5 gol üstü alabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde günün maçları Vaduz Rapid Wien 2.5, Gent 2.5. Bu da arkadaşlar kombin olabilir. Yani kale maçları olabilir. 1.93'lük güzel bir kombin değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Az önce attı, yetişemedik. Dediğimiz üzere 2.5 gol üstü, Gent 2.5 gol üstü. Bunlar kale maçı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel karşılaşmalar olacağını düşünüyorum. Bir elde 2.5 gol üstü, ev sahibi 1.5. West Ham maçı da aynı şekilde. Fenerbahçe galibiyeti alabilirsiniz. Maç boyu 9.5 goller. Arkadaşlar iki takım da gol atar şeklinde değerlendirebilirsiniz. AZ Alkmaar Vicente karşılaşması ev sahibi 1.5 gol üstü düşünüyorum ya ev sahibi 2 gol atar arkadaşlar. Burada AZ Alkmaar 2 gol Vicente'ye karşı bulur. Oran yükseltmek adına 1 ve üst şeklinde bahisinizi alabilirsiniz. 2.5 gol üstü de isteyenler tek sadece 2.5 gol üstü arkadaşlar 1.59'dan alabilir. Yani bu şekilde değerlendirebilir bu maçı. Partizan Hamburg karşılaşması var. Bu maça da arkadaşlar bu maçta da 2.5 gol üstü, ev sahibi 1.5 gol üstü alabilirsiniz. Ev sahibi 2 gol atacağını düşünüyorum. Partizan'ın en az 2 gol bulacağını düşünüyorum. Bu şekilde 2-3 gol sistemine var, değerlendirebilirsiniz. 2.5 gol üstüne taşınabilir tabii ki o maç. Ama o şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar o maçı. Gece maçlarına hiç bakmadım zaten. Yani bu maçları kaçırmayın. Zaten maçları genelde o şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Fenerbahçe maçına direkt oynayabilirsiniz.
Zürich maçına var şeklinde söylemiştik. Zaten onu kaçırdık. Bakın her satmış. Zürih'te gol olacak. İki takım da gol atar şeklinde değerlendirin arkadaşlar. Oran yükselince tabii ki şu an düşük. İsteyenler de direkt 2.5 gol üstü 1.33'ten alabilir. Oran yükselirse biraz daha arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar maçı. Bu şekilde bu maçları alın arkadaşlar. Ludogorets Zalgiris karşılaşması var. Bu maçta da iki takım da gol atar. Arkadaşlar ev sahibi 1.5 gol üstü 1.40'tan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yüksekten 1.68'den var şeklinde alabilirsiniz. Değerli dostlar, bu maça da ev sahibi 1.5 gol üstü ayrı şekilde değerlendirebilirsiniz. 2-3 gol 1.80'den değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Günün maçları bu şekilde değerli dostlar. Lütfen videolarımızı emeği saygısından beğenmeyi unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Taktik videoları geliyor arkadaşlar. VIP grubu kurulacak. Kurulduktan sonra sizlere bilgi verecek arkadaşlar. Güzel kazanmaya, kazandırmaya devam edeceğiz. Takipte kalın. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.